Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir haftaya başlıyoruz. Bu hafta geçen haftadan gelen ekonomik verilerle beraber yine Amerika'dan enflasyon verisi önemli olacak. Bu arada Almanya'dan da enflasyon verisi açıklanacak. Bu da Avrupa için önemli. Diğer taraftan yine PMI verileri var. Bizde de işsizlik oranı açıklanacak haftanın sonuna doğru. Dolayısıyla yine ekonomik gündem yoğun. Diğer taraftan geçen hafta itibariyle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı sonrasında Cuma günü tarım dışı istihdam verisi beklentisi vardı. Nitekim işsizlik oranı beklentilerden yüksek gelmesiyle beraber bir miktar o faiz baskısı altın üzerinde bir miktar kalktığını gözledik ve dolayısıyla altın fiyatları haftaya bir miktar yükselişle başladı. Şimdi tabii bu videonun başlığını da altında beklentiler değişiyor mu şeklinde bir başlıkla size sunmak istedim. Çünkü cuma günkü görünüm bir miktar sanki o faiz baskısının kalktığını gösteren bir fiyat oluşumundan kaynaklandı. Ama tabii bundan böyle yine geçen hafta Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı sonrasında Powell'ın yaptığı açıklamalar önemliydi. Bunu geçen videoda da sizinle paylaşmıştım. Bundan böyle Amerika'dan gelecek hem işsizlik oranları hem de enflasyon verisi önemli olacak. Bu bakımdan bu hafta açıklanacak olan enflasyon verisi de yakından izlenecek. Özellikle doların dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında Cuma günü hafif bir değer kaybettiğini gözledik. Çünkü özellikle Ekim ayı enflasyon, Ekim ayı işsizlik verileri %3.6 beklenirken %3.7 geldi. Yani işsizlikte bir miktar yukarı bir seyir gözlendi. Bu da işte Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımlarını sürdürmede, oran belirlemede bu veriler önemli olacak. Şimdilik beklentiler Aralık ayı itibariyle de 50 baz puanlık bir faiz artırımı şeklinde. Bu arada tabii doların hafif diğer para birimleri karşısında ve euro karşısında gerilemesiyle beraber Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinde de küçük çaplı gerilemeler oldu. Bu da altının bir miktar yükselişinde etkili oldu ve o çarşamba günkü FED toplantısı sonrasında altın fiyatının 1627 dolarlara kadar hatta 22 dolarlara kadar gerilemesinden sonra bir anda hafta sonunda Cuma günü işsizlik verisi geldikten sonra 1680 dolarlara kadar yükseldiğini gözledik ve haftayı da bu fiyatlardan kapattı. Şimdi Uzak Doğu ve Asya borsalarında sabah saatlerinde 1671-1673 bandında hareket ediyor altının onsu. Ve bu noktada da özellikle 1670'in üzerinde kaldığı sürece 1680-1710 dolar seviyeleri beklentiler arasında. Kalıcı bir yükselişin olması için de 1755-1810 dolar üzerinde kalması gerekiyor altın onsunun. Önümüzdeki aylar itibariyle, daha doğrusu sene sonuna kadar eğer Amerikan Merkez Bankası'ndan faiz artırımı konusunda biraz daha temkinli bir artış söz konusu olursa altında özellikle faiz baskısı ve güçlü dolar baskısı bir miktar azalabilir. Ancak bu şekilde olursa da yine sene sonu itibariyle 1810 dolar seviyelerinde görebiliriz. Bu haftanın diğer önemli bir gelişmesi Amerika'da yarın ara seçimler yapılacak. Bu ara seçimlerde Cumhuriyetçilerin eğer oyları hem Senato'da zaten yüksek hem de Temsilciler Meclisi'nde artarsa o zaman mevcut iktidarın biraz daha çalışmaları daha temkinli olacak. Yani bir iktidarı kaybetme önümüzdeki dönem itibariyle böyle bir endişe söz konusu olabilir. Bu da tabii yine özellikle Amerika'da siyasetin bir miktar ön plana çıkması da söz konusu olabilir. Bu haftanın diğer bir gelişmesi de bu şekilde. İçeride ise özellikle dolar TL'de kur korumalı mevduat sistemi nedeniyle hala şu anda dövizde istikrarlı bir seyir gözleniyor. Ancak özellikle kur korumalı mevduatta getirilerin biraz daha düşük olması nedeniyle bundan böyle kur korumalıdan bir çıkış da olma olasılığı da değerlendiriliyor. Sene sonuna yaklaşınca daha önce de belirttiğim gibi gerek bankaların gerekse reel sektörün döviz açık pozisyonlarını kapatma olasılığıyla birlikte döviz fiyatlarında yukarı yönlü seyirler önümüzdeki seanslar itibariyle de görülebilir. Geçen hafta bir ara yine 18.67 TL seviyelerine kadar yükselmişti dolar TL. Bu arada dolar endeksinin bir miktar gerilemesiyle beraber tekrar 18 lira 62 kuruşa kadar işlem gördü hafta sonu itibariyle. Bugün de bu seviyelerden başlayıp muhtemelen 18.67, 18.70 TL seviyeleri görülebilir. 24 ayar altının gram fiyatına bakacak olursa, daha doğrusu önce doların nereye gideceğini biraz daha açayım. Eğer 18.70 geçilirse 18.90, 19 TL seviyeleri de görülebilir. Sene sonu beklentileri itibariyle de biliyorsunuz daha önce de paylaşmıştım. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketinde genelde sene sonu itibariyle 20 TL seviyeleri, 19.80 TL seviyeleri şeklinde bir beklenti var. Ama 22 TL seviyeleri olması da söz konusu. Yine geçen hafta açıklanan enflasyon verisinin yüksek olması nedeniyle ancak Aralık ayında baz etkisiyle bir miktar gerileyebileceği beklentisi olsa da yapılan zamlarla beraber ve özellikle de seçim ortamında İşte asgari ücretin artırılacak olması, esnafa verilecek krediler şeklinde ve faiz indiriminin de beraberinde geleceği beklentisiyle bir miktar tabii özellikle parasal genişleme anlamına geliyor bu gelişmeler. Bu da dolar TL'yi bir miktar yukarı çekecek gibi görünüyor. Böyle olursa da 24 ayar altının gram fiyatı hafta sonunda 1012 liradan kapattı. Daha önce de belirtmiştim, artık altının 1000 liranın altında kalması çok olası değil. Kalsa da çok sınırlı olabilir ki geçen hafta yine 985 TL'ye kadar gerileyip sonra birden 997 ve hafta sonunda da 1022, 1012 TL seviyelerinden kapattı. Bugün de muhtemelen 1010 TL seviyelerinden başlayıp dolar onsta eğer yine 1680 dolar ve üzeri görülürse o zaman yine 1015-1025 bandına doğru bir hareket aralığına girebilir. Dolayısıyla altında beklentiler değişti mi sorusunun cevabını evet biraz değişti, bir miktar yukarı yönlü seyirler görebiliriz şeklinde cevaplamak daha doğru diye düşünüyorum. Haftanın ortasında yeni bir videoyla birlikte olmak üzere hepinize bol kazançlı, sağlıklı bir hafta diliyorum. Hafta ortasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.